Müziğe ben 8 yaşında başladım. Davul çalmaya, davul öğrenmeye. İzmirliyim. Gençlik yıllarımda Avrupa'ya gittim. Orada eğitimimi tamamlamak üzere. Fakat müzisyen olduğum için gençlik yıllarında orada amatör gruplarda önce çalışmaya başladım. Daha sonra isim yapmış gruplara geçtim. Daha sonra ünlü bir Alman rock grubuna girdim. Alman rock grubundan bir İtalyan grubuna transfer oldum. La Ronda diye İtalyan grubu vardı. Çok popülerdiler. Onlardan da Bad Boys Blue diye bir Amerikan grubu vardı. Çok dünyaca hit olmuşlardı onlar. Onların grubuna girdim ve aşağı yukarı zannedersem bir iki, iki buçuk sene onlara davul çaldım. Onlardan sonra Herbert Grönemeyer'e konserlerinde, Herbert Grönemeyer Almandır kendisi. Şunu şöyle diyebiliriz. Almanya'nın Barış Manço'su diyebiliriz yani. O kadar tanınmış bir isim. 2 senede ona konserlerinde eşlik ettiğim zamanlar. Yine çok ünlü bir grup vardı, Türk grubu vardı, Altın Çocuklar diye. Onlara da eşlik ediyordum aynı zamanda. Çünkü Avrupa konserlerini Barış Manço gibi diğer ünlü sanatçılara da bu Altın Çocuklar eşlik ediyordu. Sonra Altın Çocuklarla beraber Barış Manço'ya eşlik ettik ve Barış Manço'nun teklifini kıramadım. Benim grubumda davul çalar mısın dedi. Seve seve yaparım dedim. Çünkü gençlik zamanımda benim idolumdu Barış abi. Böylece 1987 yılında Barış Manço'ya katıldım. Türkiye'ye transfer oldum. Türkiye transfer olduğum anda zaten değerli eşim Paola ile tanıştım. Onlar turist olarak gelmişti Hollanda'dan. Arkadaş olduk. Sonra ikinci senesinde Türkiye'de yaşamak istedi o. Türkiye'de okumak istedi okulunu, üniversiteye Türkiye'de devam etmek istedi. Ben de tabii seve seve dedim, ben de kalabilirsin. Beraber yaşamaya başladık. 3 sene beraber yaşamamızdan itibaren evlenmeyi planladık. Bu ara da Paola Türkiye'ye yerleştiğinde kendisi aynı zamanda bas gitar ve gitar çalardı, müzisyendi kendisi de. Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İzmir'de Türk tarihi okudu kendisi. Mükemmel Türkçe konuştuğu için, Barış Manço'nun parçalarını da güzel bildiği için Barış Manço aynı zamanda Paola'ya da vokalistlik teklifinde bulundu. Böylece Kurtalan Ekspres'te ben davul ve perküsyon çalarken benim eşim de evlenmiştik zaten. Paola vokal yapmaya başladı. Ta ki Barış abiyi kaybedene kadar Barış abiyle beraberdik. Daha sonra biz Hollanda'ya yerleştik. Dedik hayat şeklimizi biraz değiştirelim.
Hollanda'ya yerleştik. Orada da tekrar amatör Hollanda gruplarında davul çalmaya başladım ve ticaretle uğraşmaya başladım. Ta ki bu parçayı yapana kadar. Ben aynı zamanda Türkiye ile bağlantılarımı hiçbir zaman kaybetmedim. Eski grup arkadaşlarımdan, eski Kurtulan Ekspres elemanları, şimdiki 24 ayar elemanları Mustafa Kos ve Eser Taşkıran'la beraber 24 ayarı kurmuştuk. Aşağı yukarı 5 senedir aktiftik bu grupla. Ben Türkiye'ye gidip geliyordum konserler olduğu zaman. Sevgili eşimi Paola'yı bir sene önce çok ani bir gelişmeyle kaybettim. Kendisinde beyin tümörü varmış. Onun farkına varmadı. Kendisi de varmadı. Ben de varamadım. 24 saat içinde gelişen bir atakla maalesef onu hastaneye kaldırmak zorunda kaldık. Ve birkaç saat sonra beyin ölümü gerçekleşti onda. Ve beyin ölümü gerçekleştiğinde anladık ki doktorların açıklamalarıyla beyninde tümör olduğunu, ani bir gelişmeyle maalesef bitkisel hayata girdiğini açıkladılar. Odasına girdim. Tabii yalvarmaya başladım ona. Konuşmaya başladım, ağlamaya başladım, ağıt yakmaya başladım. 8 saat sürdü zannedersem. 8 saat sonucunda maalesef çok yalvarmalarıma rağmen sevgili eşim Paola'yı kaybettik. 32 sene beraberliğimiz vardı. 29 senelik de evliliğimiz vardı. Çok acı geldi bana. Çok ağır geldi. Bu nedenle bir şeyler yazmaya çalıştım sevgili eşime. Ölümünden sonra, onu kaybettikten sonra. Sonra aklıma ona bir parça yapmak geldi. Grup arkadaşlarımı aradım. Mustafa Kos ve Eser Taşkıran'ı. Seve seve yaparız dediler. Ben sözleri yazdım. Eser Taşkıran biliyorsunuz aynı zamanda Barış Manço'nun aranjatörüydü kendisi. O da parçayı aranje etti. Sevgili eşim Paola'nın sevdiği tarzda 8 aylık bir çalışmayla Elveda parçasını yaptık. Parçanın adı neden Elveda diye soranlara şöyle açıklayabilirim. Çünkü çok ani bir gelişmeyle sevgili eşim Paola'yı kaybettiğim için ona elveda diyemedim.
Elveda diyemediğim için parçanın adını da Elveda koyduk. Barış Manço ile çalıştığımız dönemler, zaten eşimle beraber çalıştığımız için hayatımızın en heyecanlı, en güzel, en muhteşem hayatını yaşadık. Dünyanın her yerinde konserler veriyorduk. Amerika'da, Rusya'da, Avrupa'da, Japonya'da, Avustralya'da. Yani muhteşem, birbirinden güzel muhteşem konserler veriyorduk. Bazen açık hava festivalleri, konserler oluyordu. 100.000 kişiye konser veriyorduk. Barış Manço sayesinde tabii. Tabii biz de bunu inanılmaz bir heyecanla yapıyorduk. Sevgiyle, tutkuyla yapıyorduk. O yılları hiçbir zaman unutmuyorum. Çünkü hayatımızın en güzel günlerini Barış Manço zamanında yaşadık, müzik hayatımızın. Şöyle diyebilirim. Türkiye'de müzik maalesef çok değişti. Bilgisayar müziğine geçildi. Artık zannedersem rock tarzı, rock pop tarzı müzikler maalesef gittikçe azalıyor Türkiye'de. Kayıtları azalıyor. Daha çok bilgisayar müziği yapılıyor. Çok basit müzikler yapılıyor. Hatta arabesk pop diye yeni bir tarz maalesef çıktı. Aslına bakarsanız ilk dinlediğinizde sanki Arapça söylüyorlar gibi oluyor. Altında da yeni nesil müzik dediğimiz bir müzik var. Onlar da Latin Amerika'dan, Karibiklerden gelen bir müzik tarzı bu aslında. Orada başladı o müzik. Daha sonra Almancı gençler o müziği Türkiye'ye taşıdılar ve şu anda Türkiye'deki müzik arabesk pop rap diyebiliriz. Bu tarz müziğe taşındı. Kalite olarak maalesef çok düştü. Fakat umudumuzu kaybetmiyoruz. Biz kaliteli müzik yapmaya devam ediyoruz. Onlara örnek olmaya çalışıyoruz. Şu anda yeni 4 çalışmamız daha var. 5 parçalık bir albüm hazırlıyorum. Bir slow parçamız var. Bir Latin house parçası yapıyoruz. Bir house müzik yapıyoruz. Ve bir de Barış Manço'dan sürpriz bir parça yapacağız. İstanbul Senfoni Orkestrası ile beraber.
Güzel, kaliteli parçalar dinleyeceklerinden, seyircilerimizin, dinleyicilerimizin eminim güzel parçalar geliyor. Milyon TV gerçekten de çok güzel şeyler yapıyor. Özellikle yeni gençlere, müzikle ilgilenen gençlere güzel şeyler anlatıyorlar. Onları güzel motive ediyorlar ve onları tanıtıyorlar. Gerçekten çok başarılı iş yapıyorlar ve bence gençliğe çok güzel hizmet veriyorlar. Onlara da güzel örnek oluyorlar. İyi bir TV kanalı diyebilirim. Gerçekten. Teşekkür ediyorum.
Elveda aşkım, elveda, elveda. Elveda sevgilim diyemedim ben sana. Kolay değil sensiz, sessiz yaşamak.